All right, sweetie. Look. Let me, uh, let me see. Step out real quick for me. All right. All right, so what I'm gonna do is I'm gonna move them around to the front of you, okay? I'm gonna move the handcuffs around to the front of you. Okay. All right. All right, so what we're gonna do here is we're gonna swab your hands, okay? Right. And I mean, I'm gonna ask you a bunch of questions, but obviously you fired with a pistol, correct?
Annesini öldürdüğü ve üvey babasını öldürmeye çalıştığı iddia edilen on beş yaşındaki bir kız. Kötü olmanın sorun olmadığını yazdığı rahatsız edici günlükler tutuyordu. Carly Gregg on dokuz Mart'ta annesi Ashley'i evlerinin içinde vurarak öldürmekle suçlanan Mississippi eyalet savcılarının kendisine sunduğu kırk yıllık itiraf teklifini reddetmişti. Hukuk ekibi bunun yerine akıl sağlığı hastalığı savunmasını tercih etmişlerdi. O zamanlar on dört yaşında olan Gregg elinde beş inanç yazılı bir liste tutuyordu. Tanrı yoktur, cennet ve cehennem yanlıştır ve kendi kaderini yazmak yazıyordu. Savcı Catherine Newman, Cuma günü jürinin dikkatini Gregg'in günlüğünde sıraladığı son iki inanca dikkat çekmişti. Newman son notları okurken elinde bir kağıt parçası tutarak "Bu ikisi dikkatimi çekti hanımlar beyler" dedi. "Bize niyetinin ne olduğunu söyledi" demişti. Ailene ihtiyacın yok ve kötü olmak ise sorun değil yazıyordu. Gregg derginin başka bir yerinde şöyle yazmıştı. Ateşi seçiyorum. Güçlü, güzel ve ölümcül. Bunlar benim arzuladığım özellikler. Bu yüzden ateşi seçiyorum. Gregg'in savunması, günlüklerin ruhsal olarak hasta bir çocuğun portresini çizdiğini ve çocuğun ne kadar zorluk çektiğini defalarca ayrıntılı bir şekilde anlattığını savundu. Akıl sağlığı nedeniyle suçsuz karar istiyorlar. Savcılık adına ifade veren adli psikiyatrist Jason Pickett, jüriye günlükleri farklı bir şekilde okuduğunu söyledi. Bu, birinin gerçekten gizli tutmaya çalıştığı şeyleri yazdığı kişisel bir günlük mü? Yoksa tiyatro amaçlı şeyleri anlatan, gelişmekte olan, kendini ifade edebilen bir yazar mı diye sormuştu. Curley tanıklar tarafından defalarca üstün zekalı, zeki ve yetenekli biri olarak tanımlandı. Doktor Pickett, Gregg'in sesler duymayla ilgili yazdığı bir yazıyı okudu. Bu, gencin daha önce ruh sağlığı uzmanlarına iletmediği bir şikayetti ve bu konuda oldukça şüpheci görünüyordu. Daha teatral ve bir şeyi hafife alıyor gibi görünüyordu. Bunu gerçekten yaşayan hastalar bundan rahatsız oluyorlar. Onlar için oldukça işkenceli bir durum. Bu durumu önemsizleştirmiyorlar demişti.
Gregg'in hukuk ekibi, genç kızın suçları işlerken travma ve ruh sağlığı sorunları nedeniyle o kadar rahatsız olduğu ve bu nedenle suç işlendiği sırada bilincini kaybettiği iddiasına dayanarak savunmasını yapıyordu. Cuma günü yapılan kapanış savunmasında avukatları Gregg'in annesini ve üvey babasını sevdiği gerçeğinin tartışılmaz olduğunu söyledi. Savunma ayrıca Gregg'in şiddet geçmişinin olmadığını ve on dokuz Mart'taki eylemlerinin onu tanıyan ve ona bakan herkes için bir şok etkisi yarattığını belirtti. Bu hafta duruşmanın her günü anne tarafından dedesi ve ninesi yanında olmuştu. Üvey babası da onu yalnız bırakmamıştı. Üvey babasının vurulduktan sonra polise yaptığı telaşlı çağrının sesi duyulduğunda ise Greg elleriyle kulaklarını kapattı ve gözlerini sımsıkı kapatmıştı. Savunma avukatı, Gregg'in babasının hem bipolar bozukluğa hem de şizofreniye sahip olduğuna inandığını ve babasının kendisine dönüşmesinden felç edici bir korku duyduğunu söylemişti. Jüri, Curly her zaman bundan endişe ediyordu çünkü annesi de her zaman bundan endişe ediyordu ifadelerini kullandı. Annesi Curly'nin babasının sahip olduğu aynı ruhsal hastalıklara yakalanacağından endişe ediyordu. Çünkü bunlar kalıtsaldı. Devlet uzmanları bu tür ifadeleri babasının bu ruhsal hastalıklara sahip olup olmadığını ya da uyuşturucu bağımlılığından dolayı bu belirtileri gösterip göstermediğini sorguluyordu. Her iki taraf da Ashley'i Curly'nin etrafında dönen sevgi dolu bir anne olarak tanımladı. Curly annesinin hayatının aşkıydı dedi ikisi. Ancak savunma avukatı Ashley'in aynı zamanda aşırı korumacı olduğunu, bunun büyük oranda daha önce bir çocuğunu, yıllar önce bir sağlık sorunu nedeniyle ölen kızını kaybetmesinden kaynaklandığını söylemişti. Sevgi dolu, aşırı korumacı bir annenin kendisi de korkunç yan etkiler yaşamışken çocuğuna antidepresan ilaç vereceğine gerçekten inanıyor musun demişti. Curly kötü bir çocuk değildi. Öfkeli bir çocuk değildi. Bu kalbinde annesine ve üvey babasına karşı nefret besleyen bir çocuk değildi. Aslında tam tersiydi. Bu önemli ruh sağlığı sorunları yaşayan bir çocuktu. Ailesinde de olduğunu bildiğimiz ve kalıtsal olan aynı ruh sağlığı sorunları vardı demişti. Kendisine verilen ilaca uyan bir çocuktu. Ancak bu ilaç semptomlarının kötüleşmesine neden oldu ve on dokuz Mart'ta akut stres atağı sırasında psikoz durumu yaşarken mükemmel fırtınada kendini kaybetmişti. Suç işlendiği sırada on dört yaşında olan ancak cezaevinde on beş yaşına giren Greg, Perşembe sabahı eyaletin itirazı öncesinde avukatının yanında gülümsüyor ve kıkırdıyordu. Ancak dokuz saat içinde tüm tavırları değişmişti. Perşembe günü öğleden sonra Doktor Pickett'ın ifadesinin ardından gözyaşlarını aktif bir şekilde bastırdığı görülüyordu. Doktor Pickett, savunmanın davayı sistematik bir şekilde çürütmeye çalışan savcılığın kapanış tanığıydı. Mahkemeye Gregg'in bipolar bozukluğa sahip olduğuna inanmadığını ve profesyonel görüşünün annesinin ölümü sırasında aklı başında olduğu yönünde olduğunu söylemişti.
Doktor Pickett, Gregg'in bazı psikopat özellikler taşıdığını söyledi ve bu ifadeyi hafife almadığını söylüyordu. O büyüleyici ve çok sevimli dedi. Röportajı yaptığımda ondan hoşlanmıştım. Bu şeyleri söylemekten hoşlanmıyorum dedi. Savunmanın psikiyatristi Doktor Andrew Clark, daha önce de kendisine bipolar iki bozukluğu teşhisi koyduğunu söyleyerek bu ifadelerin hepsini yalanlıyordu. Olay sırasında Gregg'in davranışlarının doğasını anlayabildiğini ve doğru ile yanlış arasındaki farkı takdir edebildiğini düşünmediğini söyledi. Tüm bu savunmalara rağmen Amerika Birleşik Devletleri'nin Mississippi eyaletinde on beş yaşındaki kız çocuğu Carly Madison Gregg, annesi Ashley Smyly'yi öldürme ve üvey babasını öldürmeye teşebbüs etme, delilleri karartma suçlarından müebbet hapse mahkum edildi. Gregg'in annesini öldürdükten sonra bir arkadaşını cesedi görmesi için eve davet ettiği, sonunda şartlı tahliye olmaksızın müebbet hapis cezası aldığı öğrenilmişti. The Independent'ta yer alan habere göre Gregg, Mart ayında annesinin yatak odasına girip kadını vurdu ve ardından üvey babası Smiley'e eve gelmesi için mesaj atmıştı. Genç kız, üvey babası eve geldiğinde de onu da omuzundan vurarak yaralamıştı. Dosyaya bakan savcı Newman, Gregg'in hiç pişmanlık göstermediği için cezanın uygun olduğunu savunmuştu. Newman mahkemede ne yaptığını biliyordu demişti. Genç kıza ise karar okunduğunda gözyaşlarına boğulmuştu. Savunma avukatı Kevin Kemp, jüri üyelerine müebbet hapis cezasının aile içi durumunda daha kötüleştireceğini söylemişti. Duruşmada Gregg'in on dört yaşındayken bir ruh sağlığı krizi geçirdiği ve silahlı saldırının bu esnada gerçekleştiğini savunmuştu. Gregg ise temyiz mahkemesine gitmeyi planlıyordu. Duruşmada Gregg'in üvey babası onu tatlı küçük bir kız olarak tanımladı ve eve döndüğünde onu açıkça ruhsal sıkıntı içinde bulduğunu dile getirmişti. Sanki bir iblis veya benzeri bir şey görmüş gibiydi ve ilk düşüncem bir yerlerde bir davetsiz misafir var gibiydi ve o da başka birinin peşinde olduğunu düşünüyordu. O an beni tanıdığını bile düşünmüyorum demişti ve bir şeyler ters gidiyordu. Olayın bir arkadaşının Gregg'in esrar kullandığını ailesine bildirmesinden sonra gerçekleştiği belirtiliyor. Çocuk psikoloğu Andrew, uzun süredir depresyon ve anksiyete sorunları yaşadığını, dört yaşındayken kız kardeşi öldükten sonra zihinsel durumunun kötüleştiğini ifade etmişti. Gregg'in travma sonrası stres bozukluğuyla tutarlı semptomlar gösterdiği ve daha önce kendine zarar verdiği görülüyordu. Bölge savcısı karardan sonra yaptığı açıklamada uzun bir hafta, üzücü bir gün. Carly Gregg kötü biri. Bunu söylemek kolay değil ancak gerçek şu ki bazen kötülük genç bedenlerde, küçük paketlerde gelir ve bu da onlardan biri demişti ve şöyle ekledi. Hayatının geri kalanını hapiste geçirmeye hazırlanıyor. Bu durumdan nefret ediyorsunuz, evet. Daha on beş yaşında kendisi. Ama tam da ait olduğu yer orası demişti.